Şimdi, sunucuların kendi aralarında nasıl anlaştığını, o devasa veri merkezlerinde fısıltıyla nasıl konuştuklarını hiç merak ettiniz mi? Aslında onların da kendilerine göre gizli dilleri, özel kapıları, hatta çok sıkı kuralları var. Gelin, hazırsanız bu dijital kapıları şöyle bir aralayalım ve arkasında neler varmış hep birlikte bakalım. Bütün bu konuyu daha kolay anlamak için aklınızda sadece bir şey canlandırın. Sunucu, dev bir dijital kaledir. Ve bu kalenin her biri farklı bir amaca hizmet eden bir sürü kapısı var. Sorumuz da aslında çok basit. Doğru insanlara doğru kapıları nasıl açarız? Ve belki de daha önemlisi, davetsiz misafirleri nasıl kapı dışarı ederiz? Hadi işe en temelden, binamızın ana girişinden başlayalım. Yani web sitemizin dünyaya açılan o yüzü. Herkesin rahatça girip çıkabileceği o halka açık kapıyı nasıl inşa edeceğiz?
Bu kapının konuştuğu dil H T T P. Yani internetin size web sayfalarını göstermek için kullandığı o en temel dil aslında. Tarayıcınıza bir adres yazdığınız anda sunucuyla H T T P üzerinden konuşup o sayfayı istiyorsunuz. İnternetteki en temel iletişim biçimi bu.
Ve bu halka açık kapının da standart bir numarası var. Port seksen. Bunu şöyle düşünün. Binanın her zaman açık, kilidi olmayan ana giriş kapısı. İnternetteki bütün trafik varsayılan olarak önce bu kapıyı çalar. Peki bu kapıyı nasıl açıyoruz? Aslında süreç epey basit. Önce bir web sitesi oluşturuyoruz, sonra onu sunucunun I P adresine port seksen üzerinden bağlıyoruz ve geldik en kritik adıma. Binanın güvenlik görevlisine, yani güvenlik duvarına gidip diyoruz ki, seksen numaralı kapıdan kim gelirse gelsin içeri al. İşte bu kadar. Kapımız artık herkese açık. Her şey kulağa harika geliyor, değil mi? Ama bir dakika, bir binanın ana giriş kapısını sonuna kadar açık ve kilitsiz bırakmanın ne gibi bir tehlikesi olabilir ki? İşte o tehlikenin ta kendisi. Bakın, bu sunucunun kendi kayıtlarından alınmış bir not. Ne diyor? Burada kullanıcı adını ve şifresini alıyorum, port seksen. Evet evet, yanlış duymadınız. Şifre, olduğu gibi apaçık ortada. Ya bu hırsıza kapıyı açıp buyur demekle aynı şey. Güvenlik için hani derler ya, tam bir felaket senaryosu.
Neyse ki bu devasa güvenlik açığının modern bir çözümü var. Şimdi binamız için daha güvenli, şifreli ve kimliği doğrulanmış özel bir giriş kapısı yapacağız. Peki bu iki kapı arasında nasıl bir fark var? Aslında aralarında dağlar kadar fark var. H T T P'nin kullandığı port seksen şifresiz ve güvensizken H T T P S'in kullandığı port dört yüz kırk üç adeta zırhlı bir kapı gibidir, S S L sertifikasıyla şifrelenmiştir. Bu yüzden şifreler, kredi kartı bilgileri gibi önemli veriler için tek bir seçenek var, o da kesinlikle H T T P S.
Peki bu güvenli kapı her zaman açık mı duruyor? Tabii ki hayır. Varsayılan olarak port dört yüz kırk üç kapısı kilitli ve mühürlüdür. Hatta bir tarama yapsak portun filtrelenmiş olduğunu görürüz. Yani güvenlik görevlimiz o kapıyı sımsıkı kapalı tutuyor. Bu kapının kilidini açmak için üç basit adıma ihtiyacımız var. Önce sunucumuz için bir nevi dijital kimlik kartı olan bir S S L sertifikası oluşturuyoruz. Sonra bu kimlik kartını port dört yüz kırk üçe bağlıyoruz. Ve son olarak güvenlik duvarına gidip diyoruz ki, tamam, artık dört yüz kırk üç numaralı kapıdan geçenlere güvenebilirsin. Sonuç ne oldu? İşte bu. Tekrar bir tarama yaptığımızda port dört yüz kırk üçün artık açık olduğunu görüyoruz. Güvenlik kapımız başarıyla açıldı ve artık önemli verilerimiz için kullanıma hazır. Bu, problemi çözmenin en tatmin edici yolu. Tamam, halka açık kapıları hallettik. Peki ya binayı uzaktan izlemek, yönetmek istersek ne olacak? Şimdi de binanın iç işleyişini kontrol ettiğimiz o yönetim konsoluna, yani güvenlik ofisine giden özel bir kapıya göz atacağız. Bu kapının adı S N M P. Yöneticilerin ağdaki sunucu, router gibi cihazları uzaktan takip etmesini sağlayan bir protokol. Kısacası sunucunun uzaktan kumandası gibi bir şey. Buradan bütün sistemin sağlığını kontrol edebilirsiniz. Ve tahmin ettiğiniz gibi bu özel yönetim kapısının da kendine ait bir numarası var. Port yüz altmış bir. Unutmayın, bu kapı sadece ve sadece yetkili personelin kullanması gereken bir kapı. Peki bu yönetim kapısını yanlışlıkla açık bırakırsak ne olur? İşte o zaman gerçek bir felaket olur. Çünkü bu kapıdan giren herhangi biri ağ ayarlarından tutun da kullanıcı hesaplarına, hatta sistemin tüm donanım detaylarına kadar her şeye ulaşabilir. Bu, bir saldırganın eline adeta bir hazine haritası vermek gibi bir şey. Ve son olarak, binanın içindeki bir ekibin kendi arasında güvenle dosya paylaşabileceği bir alan nasıl oluşturulur? Yani öyle bir dijital dosya dolabı düşünün ki herkes erişemesin ama ekip rahatça kullanabilsin. İşte bu dijital dosya dolabını çalıştıran protokolün adı S M B. Ağdaki paylaşılan klasörlerin arkasında çalışan teknoloji tam olarak bu. Kullanıcıların dosyalara sanki kendi bilgisayarlarındaymış gibi kolayca erişmelerini sağlıyor. Bu dosya paylaşım odasının özel kapı numarası da dört yüz kırk beş. S M B trafiği işte bu kapıdan geçiyor. Paylaşılan bir klasör oluşturmak sadece kapıyı açmak demek değil. Asıl mesele doğru anahtarları doğru kişilere vermek. Önce bir klasör oluşturuyoruz, paylaşıma açıyoruz ve en önemlisi kimin sadece dosyaları okuyabileceğini, kimin ise üzerinde değişiklik yapabileceğini belirleyen özel izinler atıyoruz. İşte bu, S M B güvenliğinin kilit noktası. O dosya dolabına erişmek için sadece kapının açık olması yetmiyor, aynı zamanda doğru anahtara, yani geçerli bir kullanıcı adı ve şifreye sahip olmanız gerekiyor. Güvenlik bu iki katmandan oluşuyor.
Bütün bu örnekleri bir araya getirdiğimizde aslında ana fikir çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Bir sunucudaki her açık kapı potansiyel bir risktir. Güvenlik demek sadece kapıları kapatmak değildir. Hangi kapının kime, ne için açık olduğunu bilerek ve isteyerek ayarlamaktır. Yani yapılandırma güvenliğin ta kendisidir. Ve işte bütün bu anlattıklarımızdan sonra aklınızda kalması gereken asıl soru şu. Bu anlattığımız kapılar sadece dev sunucularda yok. Sizin, evet sizin, kendi bilgisayar ağınızda bile bunlardan onlarcası var. Peki bir düşünün, kendi dijital kalenizde hangi kapıların ardına kadar açık olduğunu ve o kapılardan kimlerin girip çıktığını gerçekten biliyor musunuz?